Okay. <laughs> Foxes Inverter ve Enerji Çözümleri Konferansı'ndan e, PV Partner ekibinden Tunç Bey ile birlikteyiz. Satış ve Pazarlama Müdürü. Öncelikle hoş geldiniz Tunç okay. Bey. E, bugünün anlam ve öneminden bize biraz bahsedebilir misiniz? E, tabii. Biz PV Partner olarak özellikle kurucularımızla birlikte yaklaşık 20 senedir sektördeyiz. E, yani sektöre yön verdiğimizi düşünüyoruz açıkçası. Foxes'de de yaklaşık hem yurt içinde hem yurt dışında 2-2,5 senedir görüşmeler yapıyoruz. Bayağı uzun sürdü aslında çünkü çok inceledik sık okuduk ve sonunda birlikte çalışmaya karar verdik. Bunun en önemli sebebi de aslında tam istediğimiz ürünü bulduk. Hem özellikleriyle hem bize yaklaşımı olsun hem çözüm odaklı çözümleri olsun hem de bize sağlıkları fiyatla biz de çünkü müşterilerimize bunları sunabileceğiz bunun karşılığında birlikte bir araya gelip çalışmaya karar verdik. Yaklaşık 6 aydır birlikte çalışıyoruz. Açıkçası bugün yapacağımız konferansta da bunu hem herkese duyurup anlatıp hem de bütün kitlelerin bunu bilmesini sağlayacağız. Peki Tunç Bey satış sonrası hizmetlerinizden de bize biraz bahseder misiniz? E, tabii burada aslında en özel önemli özelliğimiz Fox'ta 10 yıl garanti olması Hı -hı. diğer invertörlere nazaran artı 5 yıl bir garanti sunuyoruz. Burada da bizim kendi bünyemizde yine kendi firmamız Maxima ekibimiz var e, garanti servisi onlar sağlıyorlar. Aslında servise bile gerek kalmadan direkt ürün değişimi yapıyoruz. Bir herhangi bir sorun oluştuğunda çok şükür şükür ne kadar bir sorunla karşılaşmadık. E, 10 yıl boyunca gerçekten arkasında ürünün çok ciddi şekilde durup her türlü servis desteğini sağlıyoruz. 14 noktada Türkiye'de bizim ekiplerimiz var. Yani tek bir noktadan çıkıp da sadece buradan buraya şu kadar sürede ulaşacağız diye bir derdimiz de yok. Türkiye'nin her yerine çok hızlı müdahalede bulunabiliyoruz bu sayede. Çok teşekkür ediyorum her katkılarınızdan dolayı.